Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl skin skinimi nasıl geliştireceğimi, skin'i nasıl renkleyeceğimi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Şimdi bu Iron Man skinini tanıyorsunuz, yeşil. Fakat bana dediler ki o skin'i çalmışsın. Tamam. Diyelim ki çaldık. Fakat çalmakla ben ona bir şey yapmadım. Yani ben size küfür etmedim. Öyle niye suç atıyorsunuz? Yani tamam da. Çaldım diyelim ama arkamda N harfi var. Bu çok da çalmak değil. Yani herkes istediğini koyabilir arkasına. N harfi koyduysam ben yaratmadım. Yani bu skin'i sadece koydum. Editledim, yaptım. Neyse işte bunu nasıl yaptığımı göstereceğim bugün. Bu arada intro koydum. Yani bu intro ile şey yapacağız. AT harfi. Mucize bulduk. Hemen screenshot edeyim. Dur lan, nasıl edeyim? Aha. Aha, tersten yaptım. Evet. Neyse. Ne diyecektim ben işte. Yeni intro geldi. Onunla idare edeceğiz. Yani başka intromuz da yok. Var da kullanmıyorum. En çok o ikisini beğendim. Yani hatırlarsanız en son videodaki video çektiğimde vardı ya Hunger Games. Onu orada yaptım o intronu. Ne diyecektim bir de. Oğlum Mobizen nereye gitti ya? Oha lan. Mobizen kayboldu. Aha buradaymış. Neyse. Ne diyecektim? Şimdi çıkayım. Ben göstereceğim size nasıl yaptığımı. Tamam. Bize bir tane skin editör programı lazım. Onu da Play Store'dan bulabilirsiniz. Tıklıyoruz üstüne. Yükleniyor. Şimdi açacak. Evet. Bekleyelim. Evet. Reklamı geçtik. Şimdi gördüğünüz gibi benim bir bu da skin benim değil. Sadece aldım. Bunu ben arkasına nasıl çizdim? Öncelikle şunlar var ya, şu kırmızı yapıyorum. Bak şunun üstüne bak, burada renk var. Renkten beyaz seçiyorum. Biraz böyle, biraz yukarı, birazcık aşağı. Evet. Sonra yakınlaştırıyorum ve renklerini siliyorum. Ama dikkatlice silin çünkü yanlara bakın. Şimdi kollarını şey yaptım. Şimdi nasıl eski haline getireceğim göstereceğim. Kollarındakini gördüyseniz bakın burada. Şu koluna bakın.
Şimdi onu nasıl eski haline getireceğimi göstereceğim arkadaşlar. Bir ele tıklıyoruz. Şuna, yani bakın şuna tıklıyoruz ve bir el. Şu ele tıkladığımızda bakın az önce beyazdı. Şimdi ele tıkladığımda bu renk oluyor. Sonra bundan üstüne tıkladığımda o şey kendini şey yapmıştı. Nasıl söylesem, eski rengine getiriyor. Şimdi ben şey yapmıştım. Ne yaptım? Fakat biraz zor yapmıştım. Bilmiyorum nedense. Ne yapalım? Ne harfi yapalım? Y harfi yapalım. Şöyle. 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 Vay. Bir dakika. Şunu şöyle. Evet. Başka şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir oldu. Fakat biraz ben nasıl söylesem yana doğru yaptım. Öylesine işte skininizi düzeltebilirsiniz. Sonra bunu şey yapıyorsunuz. Şey yapıyorsunuz işte save yaptıktan sonra galeriya, yani şey fotoğraflarınız olduğu yere gelecek ve orada yani Minecraft'a gireceksiniz ve oradan skin sesi tıklayıp kendi skininizi bulacaksınız. Şimdi diyelim ki yapamıyorsunuz. Nasıl bunu şey yapacaksınız? Save. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar göz işareti var ya, Illuminati gibi. Fakat bu Illuminati değil. Onun yanındaki buna tıkladığınızda gördüğünüz gibi böyle şeyler yazılıyor. Neyse, benim skinim var diye yapmayacağım artık. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Başka videoyla karşınızda olacağım. Bay bay.